Hocam hac kuralları çekildi. Hacı adaylarında tabii heyecan var. Çıkmayanlarda da bir üzüntü var. Trabzon'dan bu sene kaç kişi hacca gidecek?
Evvelen teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Bu sene kurralar çekildi. Hacca gidecek olan kardeşlerimiz belirlendi. Ben şimdiden o mübarek topraklara hac ibadet niyetiyle gidecek olan kardeşlerimize hayırlı yolculuklar diliyorum. Rabbim kabul eylesin. Malumunuz Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak İnne evvele beytin vudi'a linnas lellezî bi Bekke'te mübareken ve huden lil alemin. Allah adına inşa edilen ilk ev Beytullah'tır. Orası bereketin ve hidayetin kaynağıdır. Allah'ın kulları üzerine hakkıdır yol bulabilenlerin girip orayı ziyaret etmeleri. Tabi bütün İslam ülkelerinden Allah'a iman eden müminler hac vazifelerini yapmak için akın akın oraya gitmek için çok büyük bir gayret içerisindeler. Malumunuz e, Suudi Arabistan ülkelere nüfuslarına göre bir kota koymaktadır. Efendim bizde de şu anda Trabzon'umuzda e, yirmi dokuz bin dört yüz yetmiş dokuz hacımız kayıt yaptırmış. Bu sene hacılarımızdan sekiz yüz otuz beş kardeşimiz Allah nasip ederse iki bin yirmi dört yılının yılında hacca gidecekler. Hacca gidecek olan hacılarımızın yüzde altmışı beş yüz bir hacıya tekabül ediyor. Bunlar Diyanet İşleri Başkanlığımızın organizasyonunda. Yüzde kırkı da bu da üç yüz otuz dörde tekabül ediyor. Bunlar acenta ile gidecek olan hacılarımız. Bunlar efendim bu sene gidiş tarihleri dokuz Mayıs on iki Haziran iki bin yirmi dört yılında bu önümüzdeki yıl gidiş tarihleri olacak. Dönüş tarihleri yirmi iki Haziran on yedi Temmuz tarihleri arasında olacaktır. Konaklama ücretlerine gelince dört kişilik oda yirmi dört bin beş yüz sar. üç dört kişilik oda
Efendim hocam?
yirmi dört bin beş yüz sar, üç kişi sar, o ülkenin para birimi. üç kişilik oda, o da yirmi altı bin beş yüz sar, iki kişilik oda yirmi sekiz bin beş yüz sar. Tabi o yakın mesafe konaklama ücretleri o otellerin durumuna göre yirmi dokuz binden başlıyor, altmış bir bin beş yüz sara kadar, e, çıkabiliyor. Normal konaklama ve yakın mesafeli konaklama olmak üzere iki türde konaklama yapılacak. Efendim zaten, e, otellerin önünde servisler var. Bu servisler ücretsiz olarak hacılarımızı Beytullah'a götürüp getirecekler. Oteller Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebeviye'ye yedi yüz metre mesafede, Mekke-i Mükerreme'de Mescid-i Haram'a en fazla sekiz kilometre mesafede. Tabi ring usulü biraz önce dediğim gibi ulaşım ücretsiz olarak yapılacaktır. Hacı adayları, kesin kayıt kazanan hacı adaylarımız ücretlerini Halk Bankası, Vakıflar Bankası, Ziraat Bankası ve bu bankalarımızın katılım bankaları, Albaraka, Emlak Katılım, Kuveyt Türk Katılım, Türkiye Finans Katılım Bankası peşin veya yüzde kırkını peşin, kalanını iki taksit olmak üzere üç taksit halinde de ödeyebileceklerdir. Benim söyleyebileceğim bunlardan ibarettir. Kesin kayıt hakkı elde eden vatandaşlarımız organizasyon seçim belgelerini altı Kasım, yani dün itibariyle iki bin yirmi üç saat sekizden itibaren E-Devlet sistemine giriş yaparak hac işlemlerini menusundan yapacaklardır. Allah'ım şimdiden kabul eylesin.
Yani.
Kayıtların dolmaması halinde ek kayıtlar sıfır bir on iki Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasında yapılacaktır.
Hocam hacı adaylarına yönelik seminerler ne zaman düzenleyeceksiniz?
Evet.
Böyle bir seminer olacak mı?
Tabii. Hacılarımıza yönelik geçen sene yaptığımız çok güzel, e, yoğun bir seminerlerimiz oldu. Hacılarımız bundan çok memnun kaldılar. Biz oradan dönen hacılarımızı buraya gidenleri yolcu ediyoruz. Dönenleri karşılıyoruz. Tabii döndükleri zaman onlarla yaptığımız görüşmelerde hacılarımız e, seminerlerin çok faydalı olduğuna inanıyorlar ve bunun faydalarını gördüklerini bize ifade ettiler. Biz de çok memnun kaldık. Bu kayıtlar bittikten sonra Allah nasip ederse E, hacca gidecek yakın bir zaman diliminde bu kardeşlerimize yönelik seminerlerimiz hem ilçelerde hem de ilde devam edecek Allah'ın izniyle inşallah. Zaten bulundukları yerde, ilçelerde müftülerimiz kesin kayıtlarını yapan hacılarımızı ziyaret etmek suretiyle, onlarla toplantılar yapmak suretiyle Allah nasip ederse bu hizmeti devam ettireceğiz inşallah.
Hocam bir de sekiz yüz otuz beş kardeşimiz hacca gidiyor. Bu sayının artma ihtimali var mı?
Evet. Bu sayının artma ihtimali şöyle olabilir. Şimdi olabilir, bir ek kontenjan verilirse e, olabilir. Bir de bazı kardeşlerimiz paraları denkleştiremiyor. Dolayısıyla onlar <clears throat> bir sene sonraya erteleyebiliyorlar yani. Bu sene maddi durumu müsait olmayan kardeşimiz önümüzdeki seneye bunu e, gidebilir. İşte dolayısıyla belki önemli işi olup, işte hastası olan, kendisi hasta olup oraya yol bulamayan kardeşlerimiz kayıtlarını yaptıramayınca o boşlukta sırada yedekte bekleyen hacılarımız kayıtlarını yapacaklar Allah izin verirse.